Bloomberg HT Hong Kong temsilcisi Kemal Uca'nın karşısındayız. Kemal, günaydın.
Günaydın Açıl.
Çin haberi bir miktar Asya cephesindeki modu bozmuş gibi görünüyor piyasalarda. Özellikle zorunlu karşılıklarla ilgili haberin ardından bu sert satış dalgasının devamı veya Asya piyasalarında uyandırdıkları hangi boyutta şu anda?
Bahsettiğim gibi sabah saatlerinde, buradaki sabah saatlerinde Japon borsası biraz daha artıdaydı. İlk bağlantımızda Kospi de artıdaydı. Fakat Şangay öncelikli olmak üzere piyasalarda genel olumsuz bir hava hakimdi. Hem zorunlu karşılıkların artması hem de bundan sonra gelebilecek enflasyonla ilgili yeni tedbirler piyasayı tedirgin etti. Aynı zamanda Avrupa'dan gelen de kredi rakamı ile ilgili toplam kredi havuzunun büyüyüp büyümeyecek olması, Belçika'daki hükümet problemi de buraları olumsuz etkiledi. Perşembe günü ciddi bir veri ajandası var burada da. Çin'in birçok datası bir anda açıklanacak. Gayri safi milli hasıla, tüketici enflasyonu, üretici enflasyonu ve endüstri dataları. Piyasa biraz bunu bekliyor gibi ama bundan sonra gelecek adımların çok olumlu olmayacağı gibi bir beklenti var.
Özellikle Hu Jintao, Çin Devlet Başkanı'nın yapacağı Washington ziyareti çok dikkat çekici. Bu ziyaret öncesinde de karşılıklı mesajlaşmalar devam ediyor. Bu sabah Hu Jintao'nun açıklamaları içerisinde şöyle bir notla karşılaştık. Diyor ki Amerika ile Çin arasındaki ilişkilerde İkinci Dünya Savaşı sonrası başlayan Soğuk Savaş süresindeki mantaliteyi bir kenara bırakıp birbirimizin bağımsızlığına özen göstermeliyiz ve saygı duymalıyız.
Çin tarafının bu görüşme öncesi çok ciddi bir çalışma içinde olduğunu biliyoruz. Çok ciddi hazırlanıyorlar. Hem başkanlık düzeyinde hem de Amerikan kamuoyuna sunacakları datalarla ilgili. Verdiği bazı demeçlerde bunlardan bahsediyor. Bunun dışında Amerika'nın para biriminin, doların tek başına dünyada artık bir para birimi olmadığını, başka para birimlerinin ve yuanın özellikle dünyada kabul edilirliği için ciddi çalışmalar içinde olduklarını söylüyor. Ama önümüzdeki hafta, daha doğrusu bu hafta 19'unda başlayacak olan başkanlık düzeyindeki görüşmeler birçok şeyi şekillendirecek. Gündemde neler var? Tabii ki para birimleri, iki ülkenin para birimleri, aralarındaki ticaret. Onun dışında yine iklim değişiklikleri, askeri harcamalar, Kuzey Kore, azalan global kaynaklar ve oldukça dolu bir gündem var. Tabii iki ülkenin bu gündemin noktalarında ne kadar ortak bir karara varacakları, nasıl olumlu bir sonuç çıkacağı oldukça bekleniyor. Merakla bekleniyor Açıl.
Diğer taraftan yine Asya'dan otomotiv sektörüne dair haberler de ön plana çıkıyor. Bu sabah gerçi Euro yen tarafındaki hareketle bir miktar daha olumlu seyir söz konusu olsa da genel anlamda bakıldığında otomotiv sektöründe Euro bölgesine yönelik bakışın biraz farklılaştığını söylemek mümkün zannediyorum.
Evet, 2 senelik bir periyoda bakıldığında aslında Asya'dan, yani özellikle Japonya'dan ve Kore'den Avrupa'ya olan araç ihracatının aslında biraz terse döndüğünü, özellikle Çin'de ve Hindistan'da artan gelir düzeyinden dolayı lüks arabalara olan talebin, BMW, Mercedes gibi markalara olan talebin artması nedeniyle Japonya'nın son 2 senede Avrupa'ya olan ihracatı araba gönderisi %20 düşerken, tam tersi Avrupa'dan Asya'ya, özellikle de Çin'e giden ihracatta, otomotiv ihracında %100'e yakın bir artış olduğundan ve şu anda özellikle Avrupa'dan Çin'e, Asya'ya lojistik anlamında araç gönderiminde oldukça zor, kapasite dolmasından dolayı sıkıntıda olduklarını biliyoruz otomotiv sektörünün.
Kemal Uca, çok teşekkür ediyoruz sana bu değerlendirmeler için ve Kemal Uca'dan değerlendirmeleri aldıktan sonra içeride neler yaşadık Cuma günü çok kısaca onu hatırlayalım. Az önce Çin'den bahsediyorduk. Çin haberinin etkisi gelişmekte olan piyasalar üzerinde negatif oldu. Brezilya realinden tutun Güney Afrika randına kadar para birimlerinde aşağı yönlü hareketler dikkat çekti. Hatta Güney Afrika randında %1.